Deme ya.
Dön abi, dön abi, dön abi. Ticari değilim ben.
Atlıyorduk ne zamandır, özlemişim filo maçını yani.
Hava tam karşındayız zaten. Güzel.
Yeni, yeni map en çok ilginç sevdi.
Drone. Drone, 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 drone. Ay ananı drone bir kere.
Kirala gözüktü.
Tepeye dikkat edin.
Yükseldiler bayağı bu arada söyleyeyim.
Drone'u indirdim de. Ölsene pezevenk, düş yeter.
Abi iki tane uçak var, geliyorlar kafadan. Saklanın, sis atın, bir şeyler yapın. Orhan.
Sağa geçtim.
Saklan abi.
Abi O ne öyle?
Uçuruyorum.
Kaç tane füze var havada? Ben öldüm herhalde ya. Attım ona.
Hadi be.
Aa ananın şimdi. Oo, Rafael gibi ya.
Bu yirmi yedi S M.
Çıldırdım şu heriflerin füzelerine ya.
Dön abi, dön B'ye. Drone var havada sanki.
Bir şey diyeceğim, adamların base'ine gitmedim mi anti-air'ları?
Anti-air yok.
Yok mu?
Drone'cu var ya. O drone'u vurdum ölmedi ha.
Evet,
Ben de vurdum ama hala uçuyor. Abi sağınıza dikkat ederek B'ye rushlayalım. Bizim uçak var mı şu an havada?
Var var.
Abi C tarafına bir kontrol edebilirsiniz. Abi anti-air var mı bilmiyorum.
Bilemedim ya.
Barış abi drone'cuya dikkat et.
Ben Ölüyüm.
Temiz gözüküyor.
Öldüm.
Tayfun B'de döndü galiba.
Beni vurdu.
Gireyim mi be? Giriyorum be.
Gir gir şeyse bir sağına soluna bak.
Aa, iki tane.
Bekle kendini.
B'deki tankın yarısı yok. Yarısını aldım da diğer yarısını alamadım.
Neredeki?
C.
C.
Ben B anladım.
Leopard iki Leopardları varmış yerde.
C.
Alabildin mi Sedat abi? Durumun ne?
Yok.
Hava kalmadı galiba, kaldı mı?
Alamıyorum şu an, motor yok ama.
Senin yardıma ihtiyacın var mı?
Ben de ilerleyemiyorum. Yardıma ihtiyacım var tabii.
Bence soldan şehirden oynayabiliriz bizim.
Açık harita. Severus. Bu Panzerler Mansiller şeyde olacak büyük ihtimalle. Soldaki spamda oluyor değil mi? Dönelim bakalım bir. Sebebi ziyaretimiz belli.
Ben şuraya çıkacağım. Ölmezsem.
Ben de ölmemeye çalışacağım ama bir şeyler deniyorum. Ölürsem idare edin.
Ee, şuradan bir tane adam geliyor en başında. Şuradan bir adam geliyor. Şurada bir adam var. Şurada bir adam var. dört tank saydım. beş tank saydım. altı tank saydım.
Dronları uçakmış.
Ama anti-air yok. Anti-air yok arkadaşlar.
Drone bizim mi?
Yok. Drone yok. O neymiş lan?
Sürücüsü yok onun.
E bunlar yok olacak böyle. Hiçbir şeyleri yok bunların. B M P iki var bir tane.
Beyler, adam
Oğlum.
Havaya bakacak.
burada lan.
Biri sola açılıyor.
Şu J P on yediyi de çıkartalım aradan hatta. Gel, gel girdir radarıma.
Öldü o.
J F'yi takip ediyorum.
Oo, benim bütün killleri çaldın sen ama.
Adam beni kurtardı.
İki tane uçakları var bu arada, iki uçak.
Onu takip ediyorum işaretindekini.
Tamam, kişi başı üç, kişi, kişi başı üç amram. Hadi bakayım. J F on yedi de gitti. F on beş varmış, o da gitti. Tank da kalmadı.
J F öldü.
Çok kötü ya.
Tamam,
Biraz hızlı oldu bu amına koyayım.
Adam, adam şuradan şuradan şöyle rushlıyor, adam şuraya kadar geçti adam.
ha, bak, Uzaktan biri bana palet attı. Yanıma döndüm, adam bir anda taradı.
Para nereden olsun?
Ah, B A yapalım.
Az daha M bir A birden çıkacaktım.
Bizim havalimanı burada daha avantajlı sanki. Onların dönmesi gerekiyor bir de.
Beyler şuraya T yaptım, T altı. Helikopter var mı diye.
Alıştım
Pansirleri var bir adet pansir deniz kenarı. Pansir deniz kenarı.
Şuradan bir araç geçti.
Pansir
C yalan var.
Attım ikisine de. Onlar da bana attı.
C'de bir tane var.
Biri düştü.
Tamam.
Droncular da var bir tane. Ona göre. Markımda drone var.
Ya. Kabak Bir pansir düştü, pansir düştü.
Çok iyi.
Benim ağzıma sıçılmış bunda.
Ben biriyle merge yaptım. Bir yanımdan geçti. Beyler şey yapsanız abi. Duman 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 yakın.
Yok, şey
Tamam, bu bizim adam değil.
O F on altı zaten ya.
Pansirimiz öldü.
Sıkıntı yok, arkasındayım. Sen yere bak şimdilik. Yüksel yukarıdaki o. Tamam, ben biraz kaçılıyorum aşağı doğru.
Diyeceğim, yok, vurmadı. Vurmadı.
Ama dikkat et, bana çarpmasın, kilit at yani.
O da vurmadı.
Sende Iris yem yok mu ya?
Var da Tutmadı, yapacak bir şey yok.
oldu.
Çok iyi. Yakın mesafe ya. Aim dokuz M'ler yakında biraz sıkıntılı.
Pansirleri de vardı. Unutmayın almadıysanız.
yok, bizden değil, bizden değil.
Yok yok, Biz B'deyiz.
Bizimkilerin ikisi de B'nin içinde. İki tane var,
Biz iki kişi B'deyiz.
Drone çoğu base'tedir büyük ihtimalle.
Bir tane droncuları var.
Şurada eleman.
Hadi bak şurada ya. Bundam yok şu an, tamirdeyim.
Lazer tutturtup götürtemiyor mu? Öyle bir özellik yok mu?
Ee, M bir A iki
ya.
S E P V iki var orada. Type on altı ne lan?
Ha, T V'de değil, doğru. T V'de değil, T V'de değil, pardon. T V'de karıştırdım.
Rafael'in bu A S M'ler çok garip.
Abiler ben C'ye iniyorum. Yapacak bir şey yok. Duman gidiyor.
Tankı niye vurmuyorsun abi?
Aa tamam.
Tamam.
Bu şey vurmaya denedim denedim. Sistem dolayı boşa gidiyor.
İşte o zaman güzel de burada gerçekten zor ya. Abi havada beş tane füze ağzına doğru geliyor.
Para nereden?
Mikalardan var ya, tiksiniyorum.
Yakıldı.
Direkt karşımızdan gelecekler.
Ben ona, ben ona. <laughs> Bak bak şerefsize bak, frenliyor bir de. Düşman C'ye bizden önce gelirse Berkay'ın yüzünden.
Üç- Üçgen şeklinde birbirimize takacağız. Hoş olmayan füze sesleri duyuyorum.
S bir var. Pansirleri var.
Abi siz iple birbirinize ne yapıyorsunuz?
Pansiri gördüm, pansiri gördüm. bir, iki, üç. iki, iki anti, iki anti, iki anti.
İki tank var burada.
iki anti.
Hava göremedim hala. Ben hala hava göremedim.
Allah çarpıyorum, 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 çarpıyorum.
Çarpma.
Tamam, anti yok.
<laughs> Adam iki tane anti aldı.
Ulan anti Ya Type seksen bir.
Beyler hava yok mu bunlarda?
Şey.
Bende hiçbir şey yok. Ben base'e dönüyorum. Karaya dair.
Bana bakıyor olabilir o. Bir an bir Panzer S birden.
Son saniye Afterburner açtım, ondan patladım ya. Daha hafifim.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Nerede?
Beyler işaretliyorum.
Vurdu. Arkadan vurdu.
Arkadan geliyor. Tam baktığın yerde.
Spot alabilir miyim?
Ben şöyle dört kill gelmesi gerekiyor şu an. Bakalım.
Okey.
Adamları vuruyormuş.
Kesleri de var, dikkat edin.
Tık tık.
Çok iyi.
Füze geliyor. Yukarı füze yağmıyor. Sen mi attın lan? Bu ne amına?
Bu ne amına koyayım harbiden.
Ee işte şey. Beni kim vurdu ya? iki S otuz sekizi var. Orospu çocuğu beni buldu ya. Tövbe. <laughs> Ben de diyorum bana ne oldu?
Ha, nereye tutayım?
Dur yüksel bizim ping.
Nereden doğalım?
Valla bence C tarafından doğalım.
Havalimanından.
Abi şurayı, şurayı Şuraya bak, şuraya birini tutun.
Hava, hikaye, hikaye değil ama havalimanında.
Utan utan bombalarla geçiyorum sana.
Eurofighter var.
Dikkat.
Pan.
Onu göremedim hala.
Aynen burada.
Gördüm.
Hadi ben dağın arkasına kaçtım. Sen nasıl kaçacaksın? Ha o da dağın arkasına kaçtı vay amma.
Allah çok açıkta kaldım. Çok açıkta kaldım.
Panzer, panzer, panzer şeyde C arkasında panzer. Çok geç gördüm. Adam üstümüzden geçti anasını satayım.
Ah, var.
Uçak bu tarafa gitti. Beyler uçak bu tarafa gitti.
Burada da var bir tane.
Elif radarda bile görünmedi lan. Tepemden
Paketli şimdi.
O adam bana nereden dalacak acaba?
Beni takip ediyor kanka. Arkam. Bak
O elemanlar nerede ya? Şurada şurada.
Attım attım.
Markım. Sola geçti, sola geçti.
Gripen on sekiz kilometre. Şu dağın orada. Ya yine bana füze geliyor, ne iş?
Sana doğru gelmeye çalışıyorum. Gripen solunda. Değil değil
Yok, değil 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 değil.
Kim kim füze attı? Kapı aç, arkaya kaç arka. Bekliyorum çıkmasını.
Radarım görmüyor.
Bu onu.
Şu dağın arkasına mı kaçtı o?
Abi bu adamlar nerede?
Şuradan ses geliyor.
Ölmezse ölecek. X M sekiz yüz var. X M sekiz yüz T var Panzer'in o tarafta.
Evet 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 markımda, Engin abinin markında gördüm.
Böyle ben göremedim.
Engin abi senin markanın sol tarafında.
Oğlum eleman X M sekiz yüz T ile gelmiş, şaka gibi ya.
Helal.
Öbürü de T seksen B ile gelmişti.
Oha.
Hile.
<laughs> Vuramadı. <laughs> Kim bize bir şey salladı?
Engin abi sen hit yemedin mi orada?
Kim attı?
Ben attım.
Ne attın?
Mermi attım, yemedin mi hit?
Yo.
Vay amına koyayım.
Patates mi attın, ne yaptın?
<laughs>